Büyük J harfinin nasıl yazıldığını gördün mü? Yukarıdan aşağıya bir şemsiye sapı yapıyoruz. Hadi şimdi büyük J harfini bir de birlikte yazalım. Kalemin izlediği yolu sen de parmağınla takip et. Harfin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Bir satır boyunca büyük J harfi yazalım. Hadi şimdi sen de defterine çizgilerin dışına taşırmadan büyük J yaz. Küçük J harfinin nasıl yazıldığını gördün mü? Orta satırdan aşağıya doğru bir şemsiye sapı yapıyoruz. İkinci harekette üzerine bir nokta koyuyoruz. Hadi şimdi küçük J harfini bir de birlikte yazalım. Kalemin izlediği yolu sen de parmağınla takip et. Harfin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Bir satır boyunca küçük J harfi yazalım.
Hadi şimdi sen de defterine çizgilerin dışına taşırmadan küçük J yaz.